Merhabalar, ben Türkan. Değişimle Randevu'nun benim üzerimdeki etkisi. Nasıl söyleyeyim? Güneş doğar ve dünyayı aydınlatır ya. Benim de zihnimde ciddi anlamda aydınlanmalara neden oldu. Korhan hocamızla daha önce çalışmalarımız ve artı bu Değişimle Randevu'ya katılmakla hepsini ben bir bütün haline getirdiğimde orada dinlediklerim, öğrendiklerim benim ciddi anlamda değişmeme neden oldu. Bunlar nelerdir? Mesela yemekle alakalı kendimi artık belli bir noktada tutabilir hale geldim. Yemiyorum, dikkat ediyorum. Spor mesela yapmak istiyordum. Sporla alakalı kendisinden öğrendiklerimi çok güzel, düzgün bir şekilde uyguluyorum. Uzun süredir de spor yapıyorum. Bunu hayatıma koydum. Sıkılmadan, bunalmadan devam ediyorum. En önemlisi bir de benim geçmişte bir hayalim vardı. Hocamız bunu bilir. Onunla bir konuşmamız vardı. Hocam dedim, yarım kalan eğitimimle ilgili işte ben geç kaldığımı düşünüyordum yaş olarak. İşte 5 sene bir hesap yaptım. 5 sene, 6 sene sürer. İşte o zaman da ben kaç yaşına geliyorum? Hani boşuna mı acaba emek harcayacağım, boşuna mı bir zaman kaybedeceğim gibi. Bu beni geri çekiyordu. Olumsuz düşünceler beni geri çekiyordu. Hocamızın söylediği bir cümle benim üzerimde o kadar etkili oldu ki. Türkan dedi, 5-6 sene sonra yapmadığın zaman yine aynı şekilde hocam ben çok üzülüyorum ya da yine üzüleceksin dedi. Peki yapmaman için sebep ne? Hani ne gibi sebep var? Hani sağlığın yerinde. Sen spor yapıyorsun, sen şunu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun. Seni engelleyen ne? Ben de diyordum ki işte yaş hocam diyordum. Yani geç kalmıştık. Ve bana söylediği cümle Türkan yarın niyet ediyorsun, atıyorsun. Hayalin neyse onu gerçekleştirmek için elinden geleni yapıyorsun ve 5-6 sene sonra iyi ki yaptım diyeceksin. Ve ben hocamın bu sözleri bende ciddi anlamda bir etki yarattı. Ondan sonra ve daha sonra da akabinde bir Değişimle Randevu programına katıldım ve bu ikinci, üçüncü katılışım benim düşüncelerimi ciddi anlamda etkiledi. Benim düşüncelerimi ciddi anlamda etkiledi. Evet Türkan, sen yapabilirsin, yaparsın, içindeki hayalini de gerçekleştir ve ben şu anda kursa gidiyorum. 3-4 aydır da çalışma yapıyorum kendimle alakalı.
Bununla alakalı çok mutluyum. Anlatamam sizlere. Benim bu duruma gelmemin en büyük sebebi Korhan Hocam'la görüşmelerim, ondan aldığım terapiler, summetal artı bu değişimle randevu benim daha da her şeye olumlu bakmama sebep oldu. Daha zihnimin aydınlanmasına sebep oldu. Diyorum ki Korhan Hocam, iyi ki seni tanıdım. İyi ki hayatımda varsın. İyi ki bu seminerlere katılmışım. Şimdiki ben sizin sayenizde oluştu. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. İyi ki varsınız hayatımda.